Arkadaşlar tekrar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Benim de yayınım kesildi bu akşam arkadaşlar. Merhabalar değerli arkadaşlar. Benim yayınım da kesildi, birden gitti. Herhalde şu anda yoğun bir kar yağışı var ülkemizin çeşitli bölgelerinde. Ondan dolayı bir sıkıntı var. İnşallah bağlantıyı gerçekleştireceğiz arkadaşlar bu akşam. Olmadı ben tek başıma yayın yapmaya devam edeceğim.
Merhaba hocam.
Evet hocam, bu sefer oldu herhalde.
Bağlandık mı?
Evet, bağlandık hocam. Saygılar, nasılsınız?
İyi. Sağ olun hocam. Siz nasılsınız? Herkese öncelikle iyi akşamlar diliyorum ve ayrıca kusura bakmayın. Zannedersem hatlarda yaşanan bir sıkıntı.
Yok yok evet,
Telefondan giremedim. Halen tablet yanımda varken tabletten en azından belki bir girme imkanı olur deyip deneyim dedim.
evet hocam. Yayınımıza spam da atılıyor olabilir. Çünkü çok önemli bir konuğumuzsunuz ve bu konuk ilk defa bizim kanalımızda Protokol Kaymakam'da Yasin Çoban hocamız ilk defa sosyal medyada yer alıyor ve beni kırmadı. Teşekkür ederim. Daha doğrusu sizlere faydalı olmak, yani sizler için bu yayını gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz diyorum hocam tekrar size.
Hoş bulduk. Bütün arkadaşlara da tekrar hoş geldin diyorum. Tekrar kusura bakmasınlar. Yaşanan teknik sıkıntıdan dolayı. Hocam bir dakika şimdi ayarlayayım ben.
Evet, hiç sıkıntı yok hocam. Bugün maalesef üzücü bir gün aslında.
Evet.
Şehitlerimiz var. Lakin biz bu yayını bir hafta önceden tertiplediğimiz için sizlere de mahcup olmamak adına yayınımızı ertelemedik. Rahmet diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Şehitlerimize rahmet diliyoruz buradan. Değerli saygıdeğer hocam, iktisat için, Türkiye ekonomisi için artık kaymakamlık sınavında bu iki ders çok önemli. Siz de takdir ederseniz. Ve arkadaşlarımız, ben de daha doğrusu başta ben de bir iktisat dersi mağduru olarak ve Türkiye ekonomisinden de sıkıntılarım oldu. Son 10 sene içerisinde 5 kere kazanmış olduğum sınavlarda.
Hı hı.
Ve şimdi son sınavda da 2020 yılındaki yapılan en son sınavda da Türkiye ekonomisinden ay bazında dönemsel olarak istatistiki verilerden sorular çıktı.
Evet.
Değerli arkadaşlar. Ve Sayın Hocamız bir kaymakam aday adayı olarak, yani kaymakamlık sınavına hazırlanan bir öğrenci olarak değerli arkadaşlar, sizlerin de bana sormuş olduğunuz sorular bu minvaldeydi. Değerli hocam, nasıl hazırlanmalı? Yani kaymakamlıkta iktisata nasıl hazırlanmalı öğrenciler? Kısaca Sayın Hocam.
Şimdi şöyle hocam, biliyorsunuz kaymakamlıktan önce önümüze zaten bir KPSS süreci var. Geçmiş yıllarda KPSS sınavlarına giren arkadaşlar var. Bu sene girecek arkadaşlar var. Bir kere şunu söyleyeyim. Kaymakamlık sınavına girmeden önce bana göre öncelikli olarak halledilmesi gereken ders iktisat. Yani iktisat ezbere dayalı bir ders değil. Zaten hani belli teorilere, formüllere dayalı olduğu için ilk etapta zaten iktisadın aradan çıkartılması lazım. Ki daha sonra mevzuat konusuna gelinsin.
Evet.
Şimdi hocam şöyle baktığımız zaman yıllar itibariyle ben ilk defa sınava girip de 2 ay ya da 40 gün, 45 gün gibi süreyle arkadaşlar çalışıp da sınav kazanan arkadaşlar da biliyorum. Ancak bunu neye dayandırıyoruz? Yani bu 2 aya, 2,5 aya, 45 güne sığdırmak mümkün değil. Şunu anlıyoruz ki temel, yani temel çok önemli. Haliyle bu KPSS'de de zaten çalışma sürecinde öncelikli olarak iktisadın aradan çıkartılması gerekiyor. İşte belli başlı kaynaklar var. Yıllardır bilindik hocalar var. İşte Erdal Ünsallar, Zeynel Dinlerler. Ki arkadaşların da bu kitaplardan zaten KPSS'ye çalışma sürecinde de bu kitapları bitirip soru bankalarına daha sonra yönelmeleri gerekiyor. Son aşamada biliyorsunuz mevzuat çok sık değişiyor ama ben şu önümüzdeki 3 ay, 5 ay, 6 aylık dönemde Türkiye'de mevzuat alanında bir değişim olacağını düşünmüyorum. Haliyle iktisat, tarih, Türkiye ekonomisi gibi dersler halledildikten sonra mevzuatla devam edebilir. Çünkü mevzuat biliyorsunuz daha çabuk unutulabiliyor, daha kolay unutulabiliyor. Ama iktisat dediğim gibi matematik gibidir. 2 artı 2 işte gibi. Yani eğer iktisadı hallettiyseniz zaten aradan bir yıl gibi bir süre de geçse pekala gireceğiniz sınavlarda hani bir unutma durumu olmuyor. Haliyle şunu söyleyeyim. Öncelikle bir program yapsınlar. Önlerinde ne kadar bir zaman dilimi var? Ne zaman başlayacaklar? Hangi kaynaklardan, hangi kaynakları ne kadar sürede bitirecekler? Bunu dikkate almaları gerekiyor. Sonuç olarak şunu söyleyeyim. Arkadaşlar da belki motivasyon eksikliği olabilir. İşte hocam yıllardır giriyorum, kazanamıyorum. İşte Veya son 2 yıldır giriyorum sürekli 1 ya da 2 puanla falan kaybediyorum şeklinde arkadaşlar çok sık dönüş oluyor. Yine bir örnek vereyim. Örneğin geçen sene işte ben hocam işte 60 küsür aldım, işte 2-3 netle kaybettim diyen arkadaşları biliyorum. Bu seneki sınavda 75'in üstünde 80'e yakın puanlar aldıklarını biliyorum. Haliyle bu çalışma disiplininden geçiyor. Kaynakların bitirilmesi gerekiyor. Belli kaynakların. Şimdi muhtemelen arkadaşlar kaynakları soracaklar. Hangi kaynaklardan çalışalım? Bu süreçte arkadaşlar benim tavsiyem şu kaynak veya bu kaynaktan ziyade özellikle kaymakamlık sınavlarına son yıllarda girmiş, özellikle mülakatlarına girmiş abilerimiz var, ablalarımız var. Onlara özellikle mesela danışabilirler. Hocam siz zaten biliyorsunuz bu süreci yakından takip ediyorsunuz. Son yıllarda evet bildiğim kadarıyla mülakatlara girip çıkıyorsunuz.
Evet.
Siz yine bir abilik yapıp kaynak önerisinde bulunabiliyorsunuz. Tavsiyem dediğim gibi bu süreçte arkadaşların motivasyonunu düşürmeden hedefe odaklanarak sistemli bir şekilde programlı çalışmalar. Yani şunu söyleyeyim, İKSAD'ı aradan çıkardıktan sonra zaten kaymakamlık pekala bana göre 2 ayda kazanabilecek bir sınav. Ama biliyorsunuz son yıllarda biraz daha işte detaya inebiliyorlar bazı sorularda, bazı konularda, bazı derslerde ki bu da zaten muhtemelen zaten dediğim gibi adayı elemek için yapılan farklı, biliyorsunuz giren sayısı da çok. Yani muhtemelen böyle bir yola başvuruyorlar.
Evet hocam. En son bu sene kaymakamlık sınavına 15 bin kişi girdi deniliyor ama değil, 23 bin kişi girdi. Bunu ben tespit ettim.
Hı hı.
Ve sorular da ona göre eleyici oluyor. Mecburen 23 bin kişiden 400'ü çıkartmak zor bir şey. O yüzden zorlanıyor. Bu arada da sizi genelde yaşlı bir insan olarak tasvir ediyor arkadaşlar. Düşünüyorlardı daha doğrusu ama
Çok da genç de sayılmam hocam. Yaş 37.
maşallah hocam. Bence genç, daha genç duruyorsunuz hocam yaşınızdan.
Aynen. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben siz sorulara odaklanmayın hocam. Ya, çünkü dikkatiniz dağılmasın. Ben bakıyorum. Hocam daha çok sizin şu anda mevcut kitaplarınız hangileri ya da yeni baskıları ne zaman çıkacak? Bunu bana çok soruyor arkadaşlar hocam. İşte biliyorsunuz en son baskıyı almak öğrenciler için hep ideal, istedikleri bir durum haklı olarak.
Evet.
Siz hocam şu anda iktisattan ve Türkiye ekonomisinden hangi kaynaklarınız çıktı ya da çıkacak olan var mı? Beklesin mi arkadaşlar Sayın Hocam?
Hocam zaten Soru Bankası kitabını çıkarttık. Yine mikro ve makroyu da Türkiye Ekonomisi kitabıyla paralel çıkardık. Devamında Türkiye Ekonomisi konu anlatım kitabı gelecek. Yakinen TÜİK'in, Merkez Bankası'nın, Hazine Maliye Bakanlığı olsun işte bu kamu maliyesi ilgili açıklanacak olan verileri takip ediyorum. Yani muhtemelen arkadaşlar Mart ya da Nisan ayı gibi zaten hemen hemen tüm veriler Türkiye'de belli oluyor. Halen konu anlatımı kitabını da bu şekilde tüm veriler belli olduktan sonra muhtemelen Mayıs ya da Haziran ayı gibi tekrar düzenlemeyi düşünüyoruz. Ancak bu süreçte dediğim gibi zaten verilerin birçoğu şu 2 aylık süreçte zaten belli olduğu gibi en azından TÜİK ve Merkez Bankası verileri, işte dış ticarette, işte ödemeler dengesiydi, işsizlik gibi bir milli gelir kaldı işte. Onu bekliyoruz açıklanmasını. Arkadaşlara tavsiyem şu. Şimdi arkadaşlar muhtemelen Türkiye ekonomisiyle de başlayacaklar bu çalışma temposunda. Demin de yaptığımız gibi program olacak. İşte programda iktisattan başlayacaklar. Akabinde işte tarih, belki Türkiye ekonomisiyle devam edecekler. Bu süreçte arkadaşlar benim temel tavsiyem sosyoekonomik verileri arkadaşlar mümkünse bana sorarsanız sınavın son haftasına bırakın. Şimdi zaten biz de burada yani sizlerin TÜİK'in işte Merkez Bankası'nın, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın tüm verilerini takip etme imkanınız yok.
Doğru.
Biz zaten bunları sizler için bir şekilde derleyeceğiz, toplayıp özet halinde bir şekilde sınava bir hafta 10 gün kala sizlerle paylaşacağız. Biliyorsunuz sosyoekonomik veriler bundan bir 5-6 yıl öncesine kadar 2 ya da 3 soru sorulabiliyordu. Ama son yıllarda dikkat ederseniz 4-5 soru geliyor. Haliyle arkadaşlara şunu söylüyorum. Bu şu anlama gelmiyor. Her yıl sosyoekonomik veri sorulabilecek anlamına da gelmiyor. Önümüzdeki sene ÖSYM bir sürpriz yapıp 7 tane dönemsel soru, 3 tane sosyoekonomik veri sorusu sorabilir. Halen şunu söylüyorum. Türkiye ekonomisinde dönemler itibariyle işte 1923'lerden başlayarak 2020'lere kadar ne oldu, nasıl, ne tür gelişmeler yaşandı, bunu da arkadaşların bir şekilde iktisat gibi bir şekilde aradan çıkarması lazım. Dönemler itibariyle çalışarak Türkiye ekonomisinin o dönemler olan kısmını halledip son haftaya, son belki 5 güne, bir haftaya, 10 güne de sosyoekonomik verilere odaklanması gerekiyor. Çünkü ben şu süreçte şunu görüyorum. Özellikle arkadaşlar şu an sosyoekonomik verileri takip etmeye çalışanlar var. Sosyoekonomik veriler üzerine not çıkarmaya çalışanlar var. Bana sorarsanız bunu son haftaya bıraksınlar. Bu şekilde bence öncelikli olan derslerimiz İşte iktisat, Türkiye ekonomisi, dönemler, tarih, mevzuat, bunları öne alsınlar diyorum.
Evet hocam. Bu arada ben sorulara bakıyorum.
Evet.
Arkadaşların sordukları sorulara. Dediğiniz gibi son sınavla birlikte ekonomik veriler konusu çok gündemde. Bana da çok soruyorlar. Direkt tabii ki alanım olmadığı için ama sizin hocam önerebileceğiniz bir internet kaynağı var mı? Yani bu kolay da bir şey olmadığını biliyorum. Bu tek bir veri öyle basit bir şekilde TÜİK'in sitesinden alıp da görülebilecek bir şey olmadığını biliyorum. Tarama yapmak lazım. Sizin önerebileceğiniz bir, zaten sizin kendi sayfanız var.
Evet.
Yasin Çoban Instagram sayfası var.
Evet.
Siz orada da zaten gerekli verileri paylaşıyorsunuz ama arkadaşlara siz bunun dışında önerebileceğiniz bir site var mı?
Evet. Aynen.
Şurayı takip etsinler ya da şu makaleleri okusunlar, şu hocayı takip etsinler. Yani hoca derken yazar Mahfi Eğilmez gibi işte bu tür bir yeri takip etme durumları var mı hocam sizin tavsiye edebileceğiniz?
Şimdi şöyle hocam, sınava çalışma sürecinde en önemli sıkıntı zaman. Halen yani zamanı ne kadar etkin kullanabildiğiniz önemli.
Evet.
Şimdi önümüzdeki haftalarda gelir uzmanlığı sınavına girecek arkadaşlar muhtemelen onlar da bizi takip ediyor. İşte akabinde Vakıfbank'tı, işte diğer sınavlar, akabinde KPSS gelecek yabancı dil sınavları. Ancak arkadaşlar dediğim gibi eğer keyif almak için dediğim gibi işte belli köşe yazarlarını takip edebilir. Mahfi Hoca var işte. Ama şöyle söyleyeyim hocam, çok teknik konular bunlar. Gerçekten hani bu işin tekniğini inip de yani tek tek şey, dış ticaret nedir, cari işlemler nedir falan gibi uğraşmaları gerekiyor. Halen ben şunu söyleyeyim zaten işte belli başlı kaynaklar var. Buna uluslararası iktisat da dahil. En azından oralarda işte bu ödemeler dengesi nedir, cari işlemler nedir? En azından teknik konuları buradan halledip daha sonra en azından önüne bir veri geldiği zaman bunu daha eleştirel, daha okunabilir bir gözle bakma imkanları olur. Ama benim temel tavsiyem bu sosyoekonomik veriler konusunu son haftaya bıraksınlar. Şimdi hocam şöyle bir şey var. Bir de biliyorsunuz bu sene veriler ay itibariyle soruldu.
Evet.
Şimdi adayların gözünü en çok korkutan durumlardan biri de bu. Bana sorarsanız aslında orada da ÖSYM aslında bilgi ölçmeye çalıştı. Mesela örneğin Türkiye'nin geçen yıl işsizlik oranı ne kadar çıktı? 13.7. Haliyle 2019'un biz enflasyonunu, işsizliğini, milli gelir büyümesini bilmek zorunda mıyız? Yani en belli başlı değil mi veriler? Milli gelir ne kadar büyüdü, enflasyon ne oldu, işsizlik ne kadar oldu? Aylar itibariyle gelen sorulara da baktığınız zaman çok fazla ben bir oynama olacağını düşünmüyorum. İşte örneğin sınavda seçeneklere baktığınız zaman işte 10 diyor, Örnek veriyorum 12.9 diyor, 15 diyor, 18 diyor, bu şekilde falan gidiyor. Halen aslında ÖSYM burada bile yani yakinen işte en fazla ne kadar oynama olur? İşsizlikte 13.7 ise 1 puan altı ya da 1,5 puan altı veya 1,5 puan üstü diyelim, değil mi? Yakinen cevabı aslında orada bulmanızı istiyor. Yani bizim oturup da tek tek bütün aylar itibariyle Nisan kaç çıktı, Mayıs kaç çıktı falan şeklinde verileri ezberleme durumumuz mümkün değil. Haliyle o yılın verisini bildiğiniz zaman bile orada aslında mantık yürütebilirsiniz. Yani yeter ki o konuda bir bilgi sahibi olalım.
Evet.
O yüzden bu aylar itibariyle hocam ezberleyecek miyiz diyen arkadaşlar oluyor.
Çok
Ezberlemeyin. Yakinen zaten aylar çok fazla değişmiyor. Yani bu dış ticarette olsun, enflasyon olsun, işsizlik olsun. Yani Türkiye'de belli yıllarda çok yüksek enflasyon oranları yaşandı ama zaten ÖSYM onu hesaplayarak aylık bazda sorduğu zaman ona yakın bir şey sorduğunu görebiliyoruz.
Evet hocam, çok güzel bir yere değindiniz, anlattınız dediğiniz gibi. Bir soru vardı, onu sormak istiyorum. Pardon. Kitabınızla ilgili bir soru vardı hocam, onu arıyorum şu anda.
Hı hı.
Bu seneki kitabınızda aylık verilere kitabınıza yer verecek misiniz diye bir arkadaş sormuş da.
İşte hocam tam olarak cevabı bu aslında.
Yok.
Yani aylık verileri ezberleyebilmemiz mümkün değil.
Evet.
Biz gene kitaba koyarız veya soru biçiminde falan. Ama dediğim gibi zaten aslında ÖSYM orada bile yakinen sizden 13.7'ye yakın bir cevap istiyor aslında. İşte 13.7 oradan en yakın cevap hangisiydi örnek veriyorum. Geçen sene 12.9'du. Aslında burada bile aslında bilgiyi ölçmeye çalışıyor ÖSYM. Halen hocam dediğim gibi aslında arkadaşların buna odaklanması gerekiyor.
Evet hocam.
Yani oradaki ince ayrıntı bu.
Evet, evet Sayın Hocam. Anladığım kadarıyla sizin kitabınız hocam. Buradan tekrar edelim son defa. Yasin Çoban hocamızın konu anlatım kitabı Nisan, Mayıs, Haziran bandında çıkacak veriler, Türkiye ekonomisi verileri de netleşince o aylara kadar beklesin arkadaşlar.
Evet.
Yasin hocamızın diğer çıkan şu an mevcut güncel kitaplarını alabilirler. Onlara odaklanabilirler.
Hocam şunu söyleyeyim. Lafınızı keseyim. Şimdi konu anlatım kitabı zaten muhtemelen güncelleme olacağı zaman sosyoekonomik veriler olacak.
Estağfurullah.
Yani haliyle başlamak isteyenler aslında şu anki ellerindeki mevcut kitaplarda varsa başlayabilirler.
Evet.
Çünkü yani topyekun biz oturup da kitabı sıfırdan değiştirmiyoruz.
Tabii.
Muhtemelen sosyoekonomik veri güncellemesi olacak ama bu dönemler itibariyle yaşanan gelişmeler gene kitapta yer alıyor. Kitapta zaten dediğim gibi yıllar itibariyle baskı yapa yapa geliştirildi.
Evet.
Halen bu sosyoekonomik verilerden ziyade dönemler itibariyle bence konuların bitirilmesi gerekiyor ki yani aslında bunda çok, çok arkadaşlar sınav sürecine kadar bekletmesinler. Örneğin şunu görüyoruz işte sınava 15 gün kala 20 gün kala hocam nasıl çalışacağım diye mesaj atan arkadaşlar oluyor. Yani sınavın 10-15 gününü ben açıkçası Türkiye ekonomisine boğulmanızı tavsiye etmem.
Ki sınavın artık son 10-15 günü daha böyle bütüncül bir şekilde bakıp işte denemelerle artık kaç puan alabiliyorum veya hangi derslerde açığım var, daha fazla nereye odaklanmalıyım diyeceğiniz bir yer, bir dönem olmalı.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum. Dediğiniz gibi arkadaşlara buradan şunu söyleyelim. Türkiye ekonomisinde verilere, sayısal verilere odaklanıp dönemleri kaçırmamak lazım. Şimdiden 1923, 30, 45, 60, 80 sonrası 2001, 2010 ve 2020'ye doğru olan dönemlere iyi hakim olup yakın bir zamanda da zaten hocamız bu kitapları çıkarttığında verilere, sayısal verilere de yer verecek.
Evet. Evet.
Aynı zamanda hocamızın Instagram hesabında da gerçekten güncel gelişmeler, aylık bazda işte dediğimiz aylık bazdaki popüler konular da hocamız post şeklinde atıyor. Burayı takip edebilirler. Ben tavsiye ediyorum. Sayın hocam, bir de şunu sormak istiyorum efendim size.
Buyurun hocam.
Şimdi Sayın Hocam, arkadaşlarımız sizin online olarak kurslarınızı da takip ediyorlar ve bana çok soru geliyor. Bunlara nasıl katılabilirler hocam? Nasıl ulaşabilirler sizin, yani kurs almak isteyenler Türkiye ekonomisinden, iktisattan, gelir uzmanlığı için?
Hocam aslında evet, doğrudan DM'den sorabilirler. Birebir sormak isteyen arkadaşlar.
Evet.
Şunu söyleyeyim şimdi, sınav sürecini şunu da görüyoruz. Hocam işte 2 yıldır sınava giriyorum, 3 yıldır giriyorum ama bu konuyu halledemiyorum. Ama illaki kurs desteğine ihtiyacım var mı diyen arkadaşlar oluyor. Elimizden gelen arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü şöyle arkadaşlar, şimdi kitabı okumak ilk başta bir temel kazandırıyor ama daha sonrasında biliyorsunuz biraz daha ezbere dayalı aslında Türkiye ekonomisi. Yani biraz tarih, aslında bizim bahsettiğimiz Türkiye ekonomisi aslında Türkiye ekonomi tarihi aslında tarihle paralellik gösteriyor. Hala arkadaşlar temel tavsiyem kitabı çalışırken altını çizmeler ilk etapta. Notlar çıkarsınlar işte bir kağıda falan, işte bir şekilde kitabı renklendirsinler işte altını çize çize. Ama daha sonraki süreçte dediğim gibi yani ikinci, üçüncü kez zaten okuduklarında artık işin yorum kısmına geçebiliyorlar. Yani hatta eleştirel boyuta bakıp da işte hocam bu dönemde neden böyle oldu aslında, böyle olması gerekmiyor diye soran arkadaşlar da oluyor. Yani temel tavsiyem arkadaşlara ilk etapta konu anlatım kitabından bak çalışarak bir temel edinsinler ki bu benim kitabım olur, başka kitaplar olur arkadaşlar. Bana göre her kitap faydalıdır. Çalışsınlar ama dediğim gibi hani bir temel olmadan Sınava 15 gün kala, 20 gün kala, 25 gün kala Türkiye ekonomisini halletmek açıkçası biraz zor. Yani en azından tarih dediğiniz derste bile belki bir ortaokulda, lisede bir temeliniz oluyor ama Türkiye ekonomisinde daha önce hiç üniversitede bu dersi almamış veya bu dersi alıp da çok yüzeysel geçmişse dediğim gibi aslında 15 gün, 20 gün kala halledilemiyor. Haliyle arkadaşlara temel tavsiyem bunu son 15-20 güne bırakmasınlar Türkiye ekonomisini. Çünkü bu Türkiye ekonomisi 5 sayfa, 10 sayfa not ile arkadaşlar 10 üzerinden 7-8 yapılacak bir ders değil. Haliyle zaten sınavı kazanmak için de dediğim gibi en azından 7'nin 8'in altına düşmemek gerekiyor. Temel tavsiyem ilk etapta bir kitaptan başlayıp dediğim gibi herhangi bir kitap olabilir. Türkiye ekonomisiyle ilgili temel edinsinler. Sonraki süreçte zaten soru bankalarıyla işte sosyoekonomik verilerle takip ederek dersi çeşitlendirebilirler.
Evet ve son olarak da şunu söyleyelim. Hocamızla iletişime geçip hocamızın videolarından, kurslarından ya da diğer etkinliklerinden faydalanmak isteyen arkadaşlar doğrudan mesaj yoluyla hocamıza ulaşabilir. Detaylı bilgiyi alabilir. Sayın Hocam, ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim hocam. Hocam pek çok aşağıda şöyle soru sordu arkadaşlar.
Son olarak evet.
Çoğunu hani okuyamıyoruz, okuma imkanımız olmuyor doğrudan adapte olabilmek için. Doğrudan yazabilirler DM'den.
Bir arkadaş, tabii arkadaşlar sorularınızı hocamıza bu yayınla, yani bu yayın itibariyle hocamıza sorularınızı yöneltebilirsiniz.
Evet.
Kıymetli hocam, zaman ayırdınız. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok mutlu oldum. Hem sizi buradan görmek hem arkadaşlarımızla sizi bulaştırmak benim için bir onurdu. İnşallah ileriki dönem sınav tarihi resmi olarak ilan edildikten sonra inşallah tekrar bir yayın yaparız hocam.
Ben de memnun ederim hocam. Olur hocam.
Kendinize çok iyi bakın. Saygılarımızı sunuyoruz.
Sağ olun hocam. İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum hocam. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere hocam.
Tekrardan iyi akşamlar diliyorum.
Hürmetler. Evet hocam, evet değerli arkadaşlarım. Yasin hocamıza kısa bir söyleşiyi gerçekleştirdik. Sorularınız olursa değerli arkadaşlar, ben biraz acele ettim, yayın kesilecek diye endişe ettim tekrar. Hızlı bir şekilde bitirmek istedim daha doğrusu ama sorularınız, spesifik sorularınız olursa değerli arkadaşlar, hocamıza özelden mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda hocamızın dediğim gibi videosundan, eğitimlerinden faydalanmak isteyen, özel ders almak isteyen arkadaşlarımız olursa eğer, hocamızın bu etkinlikleri de mevcut. Kendisiyle iletişim halinde olabilirsiniz değerli arkadaşlarım.
Bu arada sizin sorularınız varsa genel olarak kaymakamlıkla ilgili sorularınız varsa onları alabilirim değerli arkadaşlar. Bir 10'a kadar yayını devam ettirmeyi düşünüyorum değerli arkadaşlar. Şimdi en çok arkadaşlar şunu söylemek istiyorum size ki kaymakamlık sınavına hazırlanan ve yüksek puan almayı hedefleyen adaylar, arkadaşlar için söylüyorum. Hedefinizi kesinlikle küçük tutmayın. Şunu unutmayın ki hiçbir aday, yani bu sınava hiçbir aday önde belli puanlarıyla başlamıyor. Sınavdaki soru zorluğu da kolaylığı da herkes için aynı. Kendinize güvenin ve sıkı bir çalışma programı belirleyin. Tabii ki bu süreçte elbette ki modunuz düşecektir ama burada önemli olan sizin kendi kendinizi motive etmenizdir. Ben şunu öneriyorum arkadaşlar. Uykunuzu alın. Geç saatlere kadar çalışmayın. Zinde uyanın. Yani güne iyi bir başlangıç yapmak sizi dersleri iyi anlamanız için de çok iyi bir sonuç getirecektir. Ve düzenli ve verimli çalışmayı kesinlikle bırakmamalısınız. Yani bir gün çalışıp 10 gün çalışmıyorsanız bunun size hiçbir faydası yok. Ayrıca ders çalışmanızı engelleyecek unsurları ortadan kaldırın. Ya bu sosyal medya olabilir, telefon olabilir, ailenizdeki bazı sıkıntılar olabilir ya da ders çalışma ortamınızın uygun olmayabilir. Ve eğer bir profesyonel destek alıyorsanız, kursa gidiyorsanız kurstaki hocalarınıza sorularınızı sormaktan asla çekinmeyin değerli arkadaşlar. Bol bol soru çözün, deneme çözün ve heyecan yapmayın. Yani heyecanlanmanız sınav boyunca verdiğiniz emeğin boşa gitmesi demektir değerli arkadaşlar. Stres ve kaygılardan kendinizi soyutlayın değerli arkadaşlar. Unutmayın, başarılı, planlı, programlı ve düzenli bir çalışmanın sonucunda iyi bir puan almak sizin elinizde olacaktır değerli arkadaşlar. Sizlere hepinize teşekkür ediyorum. Yayını dinlediğiniz için, katıldığınız için. Sizin özel sorularınız olursa özelden bana DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum değerli arkadaşlar.